B2 gitti 2. B1 kalabalık.
Göstermiyorlar artık.
Lan 9 canım kaldı.
B2 bastım.
Gitmeyin. Bir kişi eksik sayın. Helal. Bak canım yok. B2 karanlık.
Ananı Dayı ne yapıyor dayı ya?
Aa, mit ikisi de mit, ikisi de mit, ikisi de mit.
Dayı dur dayı.
İkisi de mit.
Dur.
Abi verme bak, verme verme.
Dayıma dur.
B2 mit ikisi de.
Dayım dur.
B1 taraf taraf, bir de B2 karanlık taraf.
Dayım dur. Dayım dur.
B2'de biri. Yarrağı yiyecek Burkan. İkisi de orada, ikisi de orada. Hadi aldı, aldın mı Adem onu? 1, 2, 3.
İnşallah ikisi de oradadır.
Adem. Kanka oradaydı en son. Dönmüş olabilir bak. Bir bak sen. Biri kesin orada net. 1500. Öbürüne de bak Adem. Öbürüne de bak. Kesin orada Adem. Kesin info kardeşim ya. Geliyor. <laughs>